Kendine bir iyilik yap. Eğer midende şişlik varsa, gaz varsa, bağırsaklarınız istediğiniz gibi çalışmıyorsa, karnınız şişiyorsa, hazımsızlık çekiyorsanız, karaciğerinizde sıkıntılar varsa, aldığımız antibiyotiklerden bağırsaklarımızın eee, içeriği bozuluyor biliyorsunuz. Yani probiyotik ve prebiyotik Atomy'den harika bir ürün. Muhakkak tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnanın ilk on beş günde bu değişimi kendiniz bizzat hissedeceksiniz. Saygı ve selamlarımla. Atomy öyle bir firma ki insana, insan ruhuna, insana, insanın sıkıntılarına değer veriyor. Formülasyonu hiçbir firmada yoktur. İyi günler dilerim.